Çabuk çabuk bana doğru geliyor. Çabuk. Kepçeyi getir, kepçeyi getir. Allah'ını severim. Kepçeyi getir çabuk.
Al, getirdim abi.
Çok iyi basıyor ha.
Dostlar herkese selam. Harbiş tarafına geldik Eray abiyle birlikte. Birazdan şansımızı dinleyeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Eğer bu videoyu ilk kez izliyorsan kanalımda balık avı tecrübelerimi ve balık avına gittiğimde güzel anları paylaşıyorum. Destek için kanala abone olabilirsin. Sevgiler, saygılar. Eray abi de hazırlanıyor. Kepçemiz burada.
Evet, tüm hazırlıklar tamam gibi. Hazırlık aşamasındayız arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Buzluğumuzu da getirdik. Siz hiç yağmur doğasına şemsiyesiz giden adam gördünüz mü? Görmediniz değil mi? Buz da aldık bayağı. Umarım yakalayacağız. Yakalayamazsak artık yapacak bir şey yok. <laughs> Tamam olur abi.
Benim bu leader'ı değiştiriyorum.
İnce mi?
Bu leader hem ince hem de bir av kullanmışsın galiba.
Bir kere ya kullandım ya kullanmadım. Ama balık yakalamadım.
Tamam, bir deniz suyu deyip yani bu şekilde sürtünme değil ya.
Öyle sürtünmüş mü var?
Güneş çok değdiği zaman zaten buna güneş değmemeli şeylere.
Çok ama güneşte kalmadı biliyor musun? Ama garanti olsun dersen değiştirelim.
Yani biraz güven vermedi bana, o yüzden bunu değiştirelim ya.
Abi değiştirdik çünkü balık kaçarsa şimdi bana söverler.
Şimdi
<laughs>
balık denk gelir.
Aynen.
Anladın mı? Nasibi arttıralım derken gelen nasibi de kaçırmayalım.
Kaçırmayalım.
Sen şunu şöyle bir eline tut.
Doğru. Tuttum abi.
Daiwa'nın Fluorokarbon 33 0.33 7.4 kilo drag var.
Kaçlık abi bu? 33'lük. Tamamdır.
Zaten 7 kilonun üzerindeki balık da gitsin ya bize vurduktan sonra.
Yani ben açıkçası 1 kiloya razıyım biliyorsun. <laughs>
<laughs> Yo yani mücadelesi falan güzel olur da drag gücünü zorlar. Zaten 7 kilo 9 kilo balık vurursa da selam versin gitsin bir zahmet. Giderse de üzülmem yani.
Aynen.
O yüzden çok da abartmaya gerek yok. 0.40 45 yani 14'lük 16'lık iplere 45'lik şey bağlamanın biraz mantığı yok.
Evet.
Lideri kalınlaştırdıkça da hani orantı bozuluyor ya, iple liderin uyumlu olması lazım.
Aynen, mukavemeti şey oluyor, kötü oluyor.
Düğüm oturmuyor hacı. İple liderin kalınlığı uyuşması gerekiyor. Uyuşmadığında oturmuyor. Sen oturmuş sayıyorsun onu ama oturmadığında da balığı kaçırıyorsun. Patlıyor. Yeme atarken hani atış esnasında patlıyor. En kötüsü o zaten. Bir adama çok koyuyor o. Hani kaliteli yem kullanıyorsan, ben kaliteli kullanıyorum. Orijinal kullanmaya özen gösteriyorum pahalı olmasına rağmen.
Abi kıyafetinle anlaşılıyor kaliteli kullandığın.
Allah.
<laughs> Ben bakkala gider gibi geldim. Eray abi zırh gibi geldi yine. <laughs>
Hacı ucuz etin yahnisi olmuyor.
Yanisi. Aynen öyle.
Gerçekten aradaki kalite farkını falan balık ala ala hissederler arkadaşlar yani.
Kesinlikle. Bu arada dostlar ben de light spin ekipmanları vardı evde, öyle duruyordu. Bakımını yaptırdım. Onu kullanacağım at çekte. LRF yine yanımda arabada duruyor. Duruma göre tabii değişiklik göstereceğiz. Bakacağız duruma göre. Kamerayı şimdi burada kapatıyorum. Hava geçtiğimiz zaman açacağım. Çünkü şarjım inanılmaz hızlı bitiyor. Hadi bakalım, bize bol şans.
Bu şeyi nereye koyalım? Şöyle ortamıza koyalım.
Arkamızda kalsın ya, takılırız.
Şöyle bırakalım.
Arkamızda. Aynen.
Şöyle bırakıyorum.
Tamam tamam.
Balık vurma esnasında falan direkt kepçelemede birbirimize yardımcı oluruz. Akış eriminden dolayı cam sahteleri. Şunları bir deneyelim ya.
Vallahi ama.
Aynen, bir bunları deneyelim.
Bizim
Sen limonu at, ben kırmızı kafa UV'yi atayım. Bunları özel yaptırdık.
tamam. Dostlar şöyle göstereyim bakın.
Çanakkale'den. 25 gram falan olması lazım. Net hatırlamıyorum ama sesli şöyle bakabilirsiniz.
25 gram civarı.
Büyük zargana başarılı olacağına inanıyorum. Bakalım. Bir geç bakalım şansımızı neler olacak göreceğiz.
Önümde bir tane şamandıra var bu arada. Ama o şamandıra mı? Önümde bir şey var ha. Sahte değiştiriyoruz dostlar.
Fuji'nin şöyle küçük bir sahtesini aldım ama buna kofana gelirse patlatır, komple yutabilir.
Onu aynen.
O yüzden bunları çok değerlendirmiyorum şu an. Bahsettiğim cam sahteler. Ben şu Fishika'yı bir deneyeceğim.
Tamam.
Atış yerimi çok iyi. Ultraviyole. Sen benim şu balığı 5 vuruş aldığım yemi bir dene.
Aa, hadi inşallah abi ya.
Sen bunu bir dene, ben bu Fishika'yı deneyeceğim.
Şöyle göstereyim, çok güzel parlıyor.
Geçen hafta 5 vuruş aldım.
Peki tahmini kaç gram abi bu?
25 gram falan.
Tamamdır.
Bunu bir dene. Ben de şu Fishika'yı bir deneyeyim.
Dostlar ben de bu sahteye geçiyorum. Boyası çok güzel.
Yemden umutluyum çünkü rengi çok iyi, hologram da çok iyi ve şu ortasında ultraviyole bir pembe kırmızı çok ince bir şey var.
Hı hı.
Şu akşam suyunda iş yapacağını düşünüyorum. Bir deneyelim ya. Şurada kalsın da hem yüküm hafiflesin. Şu ultraviyole yeşil popper'ı bir deneyeceğim. Belki Lanina.
Lanina mıydı neydi?
Yeni rengi Fuji'nin.
Bir gösterir misin abi?
Hem çakarlı hem ultraviyole.
Çok güzel rengi.
Şu güneş ışığını kaybetmeden çakarından bir faydalanalım yani.
Oo, zıplıyor.
Kepçeyi al çabuk çabuk çabuk, bana doğru geliyor çabuk. Kepçeyi getir, kepçeyi getir. Allah'ını severim. Kepçeyi getir çabuk.
Al, getirdim abi.
İyi basıyor ha.
Dur sakin. Allah kaçtı. Olabilir olabilir abi, sıkıntı yok, olsun, heyecanı yeter.
Lan 5 metrede kaçtı.
Abi hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok vallahi.
Dedim ya bak, hiç boşluk vermemek lazım.
Evet evet evet.
Gördün mü? Bir an hadi hadi devam.
Abi devam devam. <laughs> Acayip heyecanlandım ya.
Ya. Vallahi çok iyi.
Kamerada gözüküyor ama. Hani gözüktüğünde inşallah gözüküyordur.
Ha. Yani 2 kiloluk falandı.
Evet. Gelin mi yardım abi? Ama ben biraz ters taraftayım.
Kaldırma. Patlatırsa kaldırma.
Vallahi helal. Ters taraftaydım, gelemedim. Kamera çekiyorum, sıkıntı olmaz değil mi abi?
Kafalayı yutmuş be.
Şöyle havaya kaldırıp gösterir misin bir?
Bu ne lan?
Güzel ya Allah. Bol şans. Dostlar ilk olarak buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Görüyorsunuz balığa geldik, çok fazla emek verdik ama videoyu kısa tutacağım çünkü balığı tutamadık. Gönül ister ki balığı sizlere gösterebilmek, biliyorsunuz amacımız güzel görseller yakalamak ama bazen olmayınca olmuyor. Gerçekten kısmet işi. Elimizden geldiğince her şeyi yaptık. Öyle yani, can sağlığı diyelim. Buzluğu ne yaptınız diye sorarsanız içine suyu koyduk. <laughs> Abi buz gibi su içtik ve şimdi sözü Eray abiye bırakıyorum.
Evet, güzel bir av bekliyorduk. Zaten kofana yaptığını biliyorduk bu meranın şu an. Tam tahmin ettiğim gibi hava güneşliyken daha çok çakarlı, hani güneş ışığından faydalanarak güneşi yansıtan yemler kullanmaya çalıştık. Yarım saat kadar vuruş alamadık. Güneş tam batarken, batma esnasında yan tarafı çakarlı ve içi ultraviyole yeşil. Fujin Lanina'nın yeni çıkardığı bir renk var. Bekliyordum, daha doğrusu tahmin ediyordum. Tam çünkü güneşin böyle alacakaranlık olacağı bir zamanda o yemin çalışacağını tahmin ediyordum. Ona attım. Ona atladı hayvan. Tabii bize doğru yüzdü. Genelde kofana yapıyor. Sağa sola ya da bize doğru yüzüyor. Bize doğru yüzdüğü için o boşluğunu alarak pompalamaya çalıştım. Kamışı yere eğmeye çalıştım. Çünkü sürekli yukarı zıplayıp kurtulmaya çalıştı. Ve en sonunda da kurtuldu. Suyun altında kurtuldu. Suyun üstüne zıpladığında kurtulmadı hayvan. O boşluğu bir anlık, yani bir saniyelik bile boşluk verseniz o hayvan çırpınma esnasında ne kadar pompalasak da ya da kancanın geçmesi için tasmalasak da çıkarıyor ki ben iki defa tasmaladım. Sağlam tasma vurmaya çalıştım ama nasibimizde yokmuş. Tabii bir de nasip diye bir olgu var. Her şeyi yaparsınız. O bir saniyelik boşluk vermeniz, yani pin gergin olmaması, sürekli hayvan askıda kalmak zorunda. Kofana için konuşuyorum. O bir saniyelik boşlukta işte yararlandı hayvan ve ağzından koparttı. Yani çıkardı kancayı. Kurtuldu gitti tam 3 metreye kadar. İnşallah göğüs kameralarımızdan da bunu sağlamışızdır. Çekme, pompalama ve yaptığımız hata. Ben bunu hata olarak kabul ediyorum. Herkes bunu bu şekilde nitelendirmez. Kaçan balık. Hatamız var. Bu hatayı da biliyorum ve açıkça söylüyorum. Bir saniyelik boşluk vermemiz, balık bize doğru yüzme esnasında kaçtı. Her şey nasip. Bundan sonraki avları daha çok ihtimalleri ve nasibi arttırmaya yönelik, biraz daha mantığa yönelik çalışacağız. Herkese başarılar.
Teşekkür ediyoruz kendisine. Bir de dostlar şunu söyleyeceğim. Bazen biliyorsunuz balık çıkmıyor. O kadar emek veriyoruz. Ama ben sizlere yine de bu video yayınlamak istiyorum. Hani en azından balık avı vlog tarzında bir şey. Hani hangi ürünleri kullanıyoruz, nereye gidiyoruz, neler yaşıyoruz görmenizi istiyorum. Biliyorsunuz kıyıda balık yakalamak artık çok zor. Bu şekilde dostlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Bizi her türlü eleştirebilirsiniz saygı çerçevesinde yorumlarda. Bunu yaparsan daha iyi olur, bunu yaparsan daha iyi olur videolar gibisinden. Her türlü eleştiri açığız bu arada. Görüşmek üzere.